Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadir. Bugün Arduino ile basit bir proje yapacağız. Projemiz RFID modülünü kullanarak personel takip sistemi olacak. Burada kartların okutulması ve giriş saatlerinde ayrıyeten Excel'e de kayıt edebileceğiz. Yani bir Excel dosyası olarak giriş bilgileri görüntülenecek. Dilerseniz şimdi projemize başlayalım.
Kodlarımızı yazmaya başlamadan önce MFRC 522 kütüphanemizi kurmamız gerekiyor. Ben önceden kurdum. Sadece sizlere kütüphaneyi göstereceğim. Görmüş olduğunuz üzere şu kütüphaneyi kuruyoruz. Bu bizim RFID'imizin çalışması için gerekli olan kütüphane kodlarını içeriyor. İlk olarak kütüphanelerimizi ekleyelim. RFID'imizin pinlerini, buzzer'ımızın pinini belirleyelim. Daha sonra da setup ve loop kısımlarına geçiş yaparız. Setup kısmında ilk olarak haberleşmeleri başlatalım. Öncelikle seri haberleşme ve SPI'yi başlatalım. Daha sonra da RFID'mizi başlatırız ve buzzer'ımızın pinini belirtelim. Giriş mi çıkış mı olduğunu. Loop kısmında ilk olarak kartımızın varlığını kontrol edeceğiz. Yani kartımızdan herhangi bir veri geliyor mu? Geliyorsa bunun doğrultusunda da kartımızın içerisindeki ID'yi okuyacağız. Şimdi karttan bir veri okunduğunda biz buzzer'ımızın çalışmasını istiyoruz. Yani bir bip sesi duymak istiyoruz. Öncelikle bunu bir halledelim.
Buzzer'ımızı çalıştırdıktan sonra hemen altında bir string tipinde kart ID adlı boş bir string verisi oluşturduk. Kartımızdan okuduğumuz ID değerleri buradaki kart ID nesnesine gönderilecek. Hemen altındaki for yapısında ise karttan almış olduğumuz ID'leri hexadesimal olarak yazdıracağımız kod parçası bulunuyor. Şimdi son olarak yazdırma işlemini ve kartla olan bağlantısını, yani bizim RFID modülümüzün kartla olan bağlantısını sonlandırmaya geldi. Bunları da yapalım. Evet, kodlarımızı bir kontrol edelim. Bakalım hata var mıymış? Hatalarımız varsa onları düzeltelim. SPI kütüphanesinin ismini yanlış yazmışız. Şurada da bir yazım hatamız var. Evet, kodumuz tamam. Yazım hatalarını düzelttik. Artık Arduino'muzun içerisine yükleyip bir test edelim. Daha sonra da Python kısmına geçebiliriz. Şurada kartı değiştirmemiz lazım. Evet, bir kartımızı okutalım bakalım. Görmüş olduğunuz gibi kartımızı okuduk. Evet, bunlar tamam ama şöyle bir değişiklik yapmamız lazım. Şurayı ln yapalım. Evet, tekrardan yükleyelim. Görmüş olduğumuz iki ID'yi kaydedelim. Çünkü Python kodunda bu ID'ler bize lazım olacak. Siz hangi kartı tanımlamak istiyorsanız. Python kodumuz burada. İlk olarak yine kütüphanelerimizi dahil ettik. Seri haberleşme kütüphanesi, zaman kütüphanesi ve arayüzü oluşturmak için tkinder kütüphanesini ekledik. Görmüş olduğunuz gibi en altta da CSV kütüphanemiz var. Bu kütüphanede buradaki bilgileri Excel'e aktarmamız için gerekli olan dosya türünün uzantısı. Tabii ki bu kodu çalıştırabilmeniz için bilgisayarınızda Python yüklü olması gerekiyor ve bu kütüphaneleri de yüklemiş olmanız gerekiyor. Alt kısımda Arduino'muzun bağlantısını yapacağımız noktayı seçiyoruz. Buradaki baud rate hızını seçiyoruz ve hangi COM bağlantısı üzerinden bağlandıysanız onu seçmeniz gerekiyor. Bizim COM bağlantımız burada da görülmüş olduğu gibi COM3 olarak gözüküyor. Bunları belirledikten sonra CSV dosyamız için bir başlık ismi belirliyoruz. Daha sonra da personel bilgilerinin olduğu bir liste oluşturuyoruz. Bir liste sözlük oluşturuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada kartın bir tanesi benim adıma, diğerisi de rastgele bir isme atandı. Buraya bu şekilde istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Virgül altına geçip devam edebilirsiniz. Yeni eklediğiniz ID'leri yeni isimlere gönderebilirsiniz.
Şurada görmüş olduğunuz tüm kodlar arayüzü oluşturmak için Tkinter kütüphanesinin kodları. Burada sadece arayüz işlemleri gerçekleştiriyor. Yazının boyutu, fontu, arayüzün çerçevesinin boyutları gibi şeyler var ya da yazı renkleri gibi kısımlar var. Alt kısmındaki fonksiyonumuzda kart bilgilerini Arduino üzerinden aldığımız ve bunun doğrultusunda ekrana yazdırma işlemi yaptığımız kodlarımız bulunuyor. Arduino'dan gelen verileri okuyoruz. Okuduğumuz veriler doğrultusunda da işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ekranda yazan personel bilgisini güncelledikten sonra buradaki bilgileri CSV dosyasına da yazdırmamız gerekiyor. Dosyaya yazdırdıktan sonra bizim dosya içerisinde kaydolmuş oluyor. Burada kaydedeceğiniz CSV dosyasının bu kodu kaydettiğiniz dosya ile aynı yerde olması gerekiyor. Yani masa üstüne kaydettiyseniz direkt olarak iki dosyanın da masaüstü de olması lazım. Ya da herhangi bir dosya içerisinde ise ikisinin de aynı yerde olması gerekiyor. Öncelikle şu dosya ismini bir kopyalayalım. Masa üstünde bunu bir oluşturalım. Yeni zengin metin belgesi oluşturuyoruz. Bunun ismini komple değiştiriyoruz. Evet. Dosyamız da hazır hale gelmiş oldu. Eğer kartımız tanımlı bir kart ise şu kısımda yazımız yeşil renkte yanıyor. Eğer tanımlı değilse de kırmızı, yabancı kişi, öncelikle bir yabancı kişi yazıyor ve bunu kırmızı olarak yazdırıyor. Python kodu da genel olarak bu şekilde. Şimdi kodumuzu bir çalıştıralım. Evet, kodumuzu çalıştırdık ve arayüzümüz geldi. Benim adıma kayıtlı olan kart ile başlayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi Kadir Ünver dedi ve giriş saatini yazdı. Yani o zaman bu da otomatik olarak Mehmet adlı kullanıcıya kayıtlı. Evet, görmüş olduğunuz gibi yeşil renkte yazdı. Peki yabancı bir kart okutursak ne olacak? Yabancı bir kart okuttuğumuzda da yabancı kişi diyor ve bize giriş saatini, kartın okutma saatini göstertiyor. Evet, arayüz olarak gördük. Peki bu giriş bilgilerini tutabiliyor mu? Bir de buna bakalım. Oluşturmuş olduğumuz dosyayı açıyoruz. Burada Excel olarak görüntüleyebilirsiniz veya Visual Studio üzerinden de görüntüleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yabancı kartın giriş saati, benim kartımın giriş saati saniyesine kadar ve Mehmet adlı kullanıcının giriş saati var. Şimdi bunu kapatalım. Tekrardan bir okutma işlemi yapalım. Şöyle benim kartım tekrardan giriş yapsın. Evet, kartım tekrardan giriş yaptı. Zaten en son giriş yapanda da benim kartım gözüküyor. Şimdi burayı kapatalım. Şunu direkt açabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi en son benim girişim gözükmekte.
Evet, projemizin sonuna geldik. Umarım sizler için işe yarar ve faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.